İyi akşamlar.
Hoş geldin, sefalar getirdin Hikmetciğim.
Hoş bulduk.
Bu ne güzel sürpriz oldu böyle. Ne iyi ettin de geldin.
Ee, zamansız geldim galiba, kusura bakmayın.
Estağfurullah. Biz de Mehmet'in doğum gününü kutlamak için toplanmıştık.
Ya.
Böylesi pek güzel oldu. Ağız tadıyla iki kelam edememiştik. İçime dert olmuştu vallahi. Aferin sana Şeref kızım. Beni çok mutlu ettin.
Memnun olmanıza sevindim babacığım. Salona geçelim mi artık?
Geçelim tabii. Burada ayakta kaldık.
Sen yok musun sen?
Sen de çok güzel yuttun ama aşkım.
Ben sana dedim kaptan. Adını unutur seni unutmaz.
Ya ne bileyim, çok iyi rol kesti, inandım ben de.
Söyledim ben sana.
Oo, hediyeler. Hediyeleri unuttuk ya. Allah.
Dayımın yanında ben oturacağım.
Ev cadısının yeri her zaman ayrıdır.
Dayısını görünce şımarıyor vallahi bu.
Şımaracak tabii oğlum, o bizim ilk göz ağrımız.
Nasıl da ilk geldiği zamanlar minnacık, dün gibi aklımda. Nasıl küçüktü, değil mi?
Efendim çok teşekkür ederim.
Neden içeri gitmiyoruz aşkım? Bütün aile orada.
Ee, ne olmuş yani?
Berk kendinde misin? İçeride Mehmet'in doğum günü kutlanıyor, bir tek biz yokuz.
İsabet olmuş işte.
Mehmet de dedem de çok kızacaklar sana. Yokluğumuz fark edilmeden gidelim.
Ya Didem, bu kadar şeyden sonra oturup Mehmet'le hiçbir şey olmamış gibi doğum günü kutlamam ben.
Ne yapacaksın yani? Bir daha konuşmayacak mısın Mehmet'le? Aynı evde yaşıyoruz Berk. Mantıklı hareket et biraz. Bu yaptığın çözüm değil.
İçimden böyle yapmak geliyor ama.
Ya bence hakkını başka türlü aramalısın. Dedem yine çocuk gibi davrandığını düşünecek.
Ya Didem, kim ne düşünürse düşünsün. Umurumda değil. Artık böyle. Bana nasıl davranıyorlarsa ben de onlara öyle davranacağım. Onlar beni yok sayıyorsa ben de onları yok sayacağım.
Berk, işler iyice sarpa saracak. Ailene sırt çeviremezsin.
Benim ailem yok! Didem, yalnız kalmak istiyorum. Beni rahat bırak.
Yine sözümü dinlemiyorsun. Üzüleceksin Berk.
Efendim, bu da benden size.
Aa.
Canım benim, doğum günün kutlu olsun canım.
Aa. Efendim çok teşekkür ederim.
Oo, nasıl yakışıklı olmadı mı?
İşte şimdi tam kaptan oldun.
Sefer ne zaman? Mişon da hazır mı kaptan?
Çok güzel oldu.
Çok yakıştı değil mi?
Evet.
Bu hediyenin başlangıcı.
Öyle mi?
Evet. Defile bittiğinde sen, ben, Melek okyanusa açılacağız.
Aşkım ne olursa olsun siparişler az gelse bile mi?
Yapma. Kıyamet kopsa bile hiç kimse engel olamaz seninle çıkacağımız tatile.
Aslında bu şapkayı şirkette takıp dolaşsa çok güzel olur.
Hoppa! Canavar gibi oldun.
Fikri hediyeyi alıp gelecek. Nerede kaldı acaba?
Fikri Bey amca sen lavabodayken hediyeyi bırakıp çıktı anne.
Niye çıktı?
Sen biliyorsun sanıyordum.
Akılsız kızım benim. Bak Hikmet de yok. Sana beş dakika bile gözünü ayırmayacaksın demedim mi?
Ne bileyim anne. Bir şey olmaz sandım.
Akılsız, akılsız.
Defne'ye de yakıştı. Değil mi?
Dur anneciğim telaş etme.
Bir şeyler yap Billur. Şu anda Hikmet her şeyi anlatıyor olabilir.
Ne yapabiliriz anne?
Bilmiyorum. Evi ayağa kaldıralım. Fikri'nin dikkatini çekecek ve o adamla konuşmasını engelleyecek herhangi bir şey olabilir.
Aklıma gelen tek şey senin gidip Hikmet'ten önce gerçekleri Mehmet Fikri Bey amcaya anlatman anne.
Bunu yapamam. Çok geç. Nasıl anlatırım kızım?
Ne o? Kül kedisi masalı bitti mi? Her şey balkabağına mı dönüşüyor?
Kenan!
Sadece bizim için değil, senin için de bitiyor. Kas kafalı.
Tüh be. Bey baba malları da yeni pay etmişti. Görüyor musun karıcığım? Valide hanım nasıl da her şeyi kaybetti.
Benim mal mülk umurumda bile değil. Annem Mehmet Fikri Bey amcayı seviyor. Kör müsün?